Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emre. Bugün FIFA yirmi üç kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Milan'a geçmiştik ve bu sezon Avrupa, UEFA Avrupa Ligi'nde olacağımız için ben ligdeki çoğu maçı simulate edeceğim. Sadece işte Napoli'dir, Roma'dır, Juventus'tur, Lazio'dur, işte Atalanta'dır falan, yani bu maçları Inter falan, Fiorentina'ya karşı falan oynarız. Geri kalan maçları simulate edeceğim. Bu sefer lig kupalarına da olabildiğince dikkat etmeye çalışacağım. Tamamen olmasa da. Ee, bakalım. Şöyle bir haftalık program diyelim. Bir bakalım. Neymiş ne değilmiş. Atla ve maç yap. Maçı hızlı simulate et ve Monza'yı iki bir yeniyoruz. Güzel. De Ketelaere ve Rafael Leao gollerini atıyor ve iki bir alıyoruz. Güzel. Ne oldu? Birilerini mi sattık? Ne oldu? Lazetic gitti mi? Aa, Lazetic gitti. Güzel. Lazetic iki yıllığına gitti. İyi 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 iyi. Gitsin, gelişebiliyorsa gelişsin iki yıl. Şöyle haftalık program diyelim. Bir şuraya bir gelelim. Herhalde Girona'yı da yeneriz herhalde yani diye düşünüyorum. E yani. Kendi adımıza en azından ligdeki ilk maçımızı oynayalım.
Me to provide expert analysis is Stuart Robson.
Napoli'ye konuk oluyoruz ve maç başlıyor.
And the focus is very much on Serie A, the top division here in Italy.
Zelinski. Zielinski.
How do you see the match going, Stuart?
Well, Derek, we can talk about coaches and their methods, but it's now down to the players.
Zielinski.
Which ones are gonna stand out, who will affect the game, and who will have the greater desire?
Lan oğlum hadi artık ya.
It should be a cracking game, though.
Adeyemi. Pau. Tomori.
Well, here is the lineup for the hosts today.
Fofana veremedi, çarptı, tekrar çarptı.
Piotr Zielinski alongside Declan Rice in and the striker today is Victor Osimhen.
Ulan lan oğlum yeter. Üç kere Declan Rice Napoli'ye gelmiş. What? Bir de kaptan. Abo.
Chance to play it in.
Güzel kesti.
Astute piece of defending.
Theo. Bennacer. Leo. De Ketelaere gidemedi. Postu da veremedik ya la. Oha kimin ye. Ne yaptın oğlum? Ayı.
Well, the attacking options appear plentiful. And he takes it on.
Çüş.
Commanding goalkeeping.
Victor Osimhen. Ka- kanka birazcık sakin ol.
To pick out a teammate. Here is still there.
Relax bro.
Well, it looked as though it had a chance.
La yok artık.
Theo Hernandez yukarıya gördü.
Pau Torres.
Pau Torres. Bennacer verdi.
Well, who will be to decide the outcome?
Fofana'dan Leo'ya.
Course of events.
Leo'ya da verdi.
Oh, why it will Stuart.
De Ketelaere. Ya oğlum.
Anticipate seeing from him.
Vursaydım keşke ya. Ben De Ketelaere'ye de verip oradan güzel açı olursa garantilemek istedim ama yok.
Appearances, does it? Absolutely outstanding. It's a real threat every time he gets the ball.
Oha çok güzel müdahale lan. De Ketelaere'den güzel pas.
I am the king and will not be.
Gonçalo Ramos. Gonçalo Ramos. Gonçalo Ramos. Saygı duyuyorum diyor. Ne alaka? <laughs> Eski takımı da değil oğlum, ne alaka? Rastgele gol sevinci yaptım, onu yaptı. Helal koçum. Güzel. on üç on numaralı formayı giymiş lan. Ben vermedim on numarayı bu arada. Ama on numarayı aldıysa geri de almak ayıp olur yani şimdi.
The ball rolling again with the scoreline standing at one nil.
Başka numara olsa neyse de on numarayı geri almak biraz ayıp olur yani. O yüzden almayalım.
Chance maybe from position.
Politano. Politano gidiyor. Politano. Politano.
But timely defending when it mattered.
Kötü pas. Rahat aldık. Bennacer. Adeyemi. Bennacer.
Gonçalo Ramos.
De Ketelaere şimdi. De Ketelaere. De Ketelaere. De Ketelaere artık her neyse.
And still danger here.
Ya söyleyip söyleyip isim karışıyor artık yani.
And the kick comes through.
Birkaç kere arka arkaya söyleyince söyleyemiyorum bir yerden sonra.
Great first
De Ketelaere. Kesin başka bir şekilde okunuyordur var ya o ismi.
Zielinski.
İndir oğlum. Helalsin.
Having on that, they might be able to prop.
Leo. Kerim Adeyemi.
I am the king and will not be.
Leo'nun plakası çok güzel. Leo'nun plakası çok güzel. Hiç beklemiyordum biliyor musunuz? Çok güzel gitti plase. Çok güzel gitti plase. Ben Leo, Leo ile plase mi vursam ya? Çok güzel vurdu la.
two nil now and back underway.
Çok güzel vurdu ha. Helal. Declan Rice şimdi. Osimhen. Politano.
Matteo Politano.
Pat Mateo mu dedi? Pateo mu? Ne, ne dedi lan o?
Fluency of movement. Went sailing over the crossbar.
Kestim değil mi onu? Kesmiş olmam lazım.
Moment he'll want to remember.
Yok tamam. Çarpmamış. Ben bana çarptı sandım orada.
An opportunity for three nil.
Gonçalo Ramos doksan atıyor.
He was hoping to be fluttering, but he didn't show it.
Gonçalo Ramos su çekti. <laughs> Ben Ronaldo hayranıyım dedi. <laughs> Güzel güzel, Napoli'yi darmadağın ettik ya.
When he sees the
Bu arada kaleci doğru tahmin etti ama sert vurunca tutamadı.
to that top corner, there's nothing the goalkeeper can do about that.
Güzel.
That's brilliant.
Güzel.
Well, they get the ball rolling again, and Milan are quite frankly handing out a very harsh lesson here.
Ramos bir tane daha atarsa hat-trick oluyor.
Chance for him to get in behind, maybe. At his feet.
Adeyemi. Kerim Adeyemi. La kanka ama yani. Ee, boku çıktı ya.
Penalty given
<laughs> Ramos attıralım, atarsa şey olsun.
to make it four nil.
Hat-trick olsun. doksana atarak penaltı hat-trick atıyor bir de. doksana atarak. Pozumu da veririm diyor. <laughs> Güzel güzel bak. Bak Milan'da tuttu mesela Gonçalo Ramos. İlk maçtan belli oldu yani. Tuttu yani. Güzel. Demek ki Tottenham'da o Richarlison'un üst düzey performansı olduğu için gölgesinde kaldı sadece.
A lopsided nil. And a good-looking ball.
Bir de olabilir yani. Her oyuncu her ligde tutacak diye bir şey yok yani.
Did well to win the ball back.
Premier Lig'de tutmadı çocuk yani. Yapacak bir şey yok. Gonçalo Ramos'a güzel pas da alabilir mi? Alamadı. Odriozola.
Zielinski.
Zielinski. Adeyemi. Adeyemi'nin sanki orada eline değdi gibi ama.
Counter-attacking possibilities here.
Bak verdim ama ya. Ben Ketelaere'yi aslında sevdim. Sadece bir tık fazla şey böyle.
Oh, he's left his marker for dead.
Fiziksiz gibi hissettiriyor bana.
And keeping it out. So maybe that.
Gerçi normal adam O O S forvet oynayan birisi ama. Ya fizik yapısı bir tık hoşuma gitmedi o kadar. Vücut yapısı yani, fiziği.
And there's the delivery. Not the best clearance. Superb.
Eline değdi lan. Eline değdi, evet evet evet.
And a penalty awarded.
Bu doğru karar ya, bu eline değdi de. Bu kadar çok sık olması normal değil yani. Terse yattık ya, terse yattık.
From the spot.
Çok güzel pas.
Rafa Leao.
Leo. Takım çok rahat oynuyor ya. Çok sevdim.
Leao.
It's running.
So there it is, the referee full Do it for this contest, and Milan the winners.
Bitti, güzel. beş bir Ezdik.
What did you make of it all?
You're
Ve Ramos hat-trick attı. Çok iyi. Hayır. Bu şey maçında oynamıyor. Neydi bu? Ee, Atalanta'ydı galiba değil mi bu? Atalanta oynamayayım da Roma'yı oynayayım ben. Berabere kaldık. Kötü oldu ya.
No raid in sight.
Maça başlıyoruz.
My name is Derek Ray, and ready with his tactics board to provide analysis is Stuart Robson.
Haydi bakalım. Başarılar takım. Başarılar.
And we're focusing on live action from Italy's top division, Serie A.
Pau Torres. Fofana.
Stuart, what are you expecting?
Yasin Adli olmadı.
Well, Derek, we can talk about coaches and their methods, but it's now down to the players. Which ones are gonna stand out, who will affect the game, and who will have the greater desire? It should be a cracking game, though.
Opportunity here.
Ben Yedder? Oha.
Here.
Ne oluyor oğlum? Sakin lan.
Over it comes. And not
Ne oluyor oğlum? La bir çıkın şuradan. Ne oluyor?
And I think the threat has been averted.
Aa. De Ketelaere. De Ketelaere. De Ketelaere.
And new developments in the Italian match.
Çok hızlı. De Ketelaere. De Ketelaere. De Ketelaere.
Alex Scott has the information for us.
Çok güzel pas. Ramos. Ya Ramos. Ne yaptın abicim sen ya?
Wasted.
Ulan çok güzel pastı ya.
Well,
Ne yaptın ya?
that's a wasteful finish.
Lan kaleye tuttur bari be. Çok güzel pastı ya. Tam da istediğim gibi verdim var ya orada.
Well, for understandable reasons in this case, we had to cut off Alex to confirm Bologna have scored in that game, and they now hold a one nil lead. Able to skip past his man. Has a go. Putting his body on the line.
Ne oldu ya? Çarpıyor gene, bir şeyler oluyor.
That's a very fine piece of tackling.
Lan oğlum dümdüz önündeki adama ver artık.
Well, you never quite know who's going to dominate a game in advance, but I think you can maybe make an argument for this fellow, Stuart.
Ya verebil yani artık kanka. Fofana güzel kesti.
What do you think we'll see from him today?
Well, the stat...
Bir plase daha bile. De Ketelaere boş kale. De Ketelaere boş kale. De Ketelaere. Lan dönen topu atamayacağız zannettim var ya.
Well, let's take another look at this, and from the attack, everything's right.
Heyecan yaptım ha. Bu da çok güzeldi de.
Shot keeper, play about.
Direkten döndü ya. Keşke ilk vuruş gol olsaydı tabi de.
There's not much the goalkeeper could do about that. He made the effort on the first one, couldn't react to the second.
Yapacak bir şey yok, olmadı yani. Yapacak bir şey yok. doksan numaralı formasıyla dakika yirmide golünü atıyor Charles De Ketelaere. Charles De Ketelaere. <laughs> Çok enteresan ismi var ya çocuğun.
The ball is moved. And after the cross, a tremendous and a big moment because the referee pointed
Zeki Çelik mi? Elle değmedim hocam. Evet. Doğru. Gördüm yani, net bir şekilde eline değdiğini gördüm yani. Yapacak bir şey yok şimdi.
And now to level the game.
Oha, ortaya vurdu lan. Lan rezil etti Dybala bizi.
Here's the replay.
Panenka attı lan.
Penalty like that. Goalkeeper just moves out of the way and he goes.
Rezil olduk.
It's an excellent risky.
Colombo. Colombo. Colombo.
Back on the Good here.
Tek başına gidiyor. Colombo. Colombo.
And he's keen
Verdi pasını. Kötü.
to cross.
Korea.
Adli.
Lan oğlum ben Adli'ye vermemiştim ki zaten.
For them, not to be.
Ben onu De Ketelaere vermiştim ya.
Added on at the end.
Ulan şu Avrupa Kupası'nda ne üzülmüştüm şeye. Neydi?
Dybala.
Spinazzola'nın sakatlanmasını ne üzülmüştüm ya.
And the referee brings this contest to an end. It certainly was.
E, güzel oynuyordu. Formundaydı. Takımın önemli parçalarından biriydi. Ne üzülmüştüm var ya. Tabi Türkiye'yi birazcık <laughs> şey ettiler o turnuvada ama yapacak, onu da yapacak bir şey yok yani. Maçta beraberlikti.
Grazie mister, è un piacere averla ai nostri microfoni.
Fiorentina maçına ben bir simüle edeyim. Bir sonraki bölüm Fiorentina ve Juventus maçlarını oynarız. Biraz da simüle ederiz diye düşünüyorum. Dediğim gibi bu sezon Avrupa Kupası'nda olduğumuz için ve bizim hedefimiz de Şampiyonlar Ligi olduğu için daha çok bu sezon hızlı hızlı simulate ve önemli maçlarda da lig maçlarında oynayarak yani sezonu ilk dörtte bitirmeyi hedefliyoruz. Ki Şampiyonlar Ligi'ne gidelim. Ve güzel transferlerle beraber bir sonraki sezon Şampiyonlar Ligi'ni almaya çalışacağız bakalım. Videomu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi, yorum atmayı da unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
It's running.